Kıza çeyrek altın mı takacağım?
Kıza değil evladım, damada takacaksın.
Damada takacağım. Tamam, damada takacağım. Sen daha demin bunu sütyenden mi çıkarttın anne?
Ha, ne var? Bana bak Rıza, beni iyi dinle. Sakın limonata falan içme düğünde çocuğum, tamam mı? İçine vallahi işi katarlar. Mahvolursun, ölürsün, Allah korusun yarabbim. Sen orada kenarda güzel güzel otur. Ama otururken de etrafına güzel güzel bir bak bakalım. Eli yüzü düzgün bir kız varsa araştır kimmiş neymiş. Hemen gider isteriz çocuğum.
Tamam anne.
Bana bak Rıza, sakın halay başı da olma çocuğum. Herkes kendini kurtarır, olan halay başına olur, bak ben sana söyleyeyim. Sakın kenardan böyle yavaş yavaş efendi efendi alkışla. <laughs> Tamam mı annem benim? Rıza, altına ne yapacağını anladın değil mi?
He. Altını takacağım.
Aferin, koy şimdi cebine. Cebin delik değil değil mi?
Yok değil.
Aha, az kalsın unutuyordum. Dur bakayım, dur dur. Vallahi Nalan'ın elinden zorla aldım.
Anne.
Mikrop pek lezzetli yapar. Al annem. Dur şuraları şuraları üstüne. <laughs> Hadi yavrum. Hadi benim fındığım pek de güzel olmuş. Yavaş yavaş git.
Nereden geliyor bu damlaya damlaya göl olur atasözümüz?
Kepçeyle malı götürenlerin fakir fukarayı avutmasından geliyordur. Nereden gelecek ha Allah aşkına ya?